Dembaş, iyi olduğunuzu umuyor, iyi bir akşam diliyorum. Suriye'de yeni bir hükümet kuruldu. HTŞ hükümeti kuruldu. Adına Kurtuluş Hükümeti diyorlar. Suriye'nin devrik lideri, eski lideri Beşar Esad'ın başbakanı El Celili, Suriye'nin yeni lideri Colani'nin başbakanı El Beşiri'ye görevi devretti. El Celali ile El Beşiri el sıkıştılar, iktidar Esad'dan Colani'ye geçti. Böyle bir dünya işte. Birleşmiş Milletler'den de, Avrupa Birliği'nden de, Amerika Birleşik Devletleri'nden de HTŞ ile ilgili, yeni hükümetle ilgili de bir takım değerlendirmeler var, açıklamalar geldi. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi konuyu dün görüştü ve Güvenlik Konseyi diyor ki Suriye'nin toprak bütünlüğü ve Suriye'deki azınlıkların korunması bizim açımızdan önemlidir. Bunun altını çiziyor ve Suriye'de Birleşmiş Milletler'in öncülüğünde bir siyasal çözüm çağrısı yapıyor. HTŞ'nin terör örgütleri listesinden çıkarılması için henüz bir görüşmenin olmadığını söylüyor Birleşmiş Milletler diplomatları. Reuters'a bu konuda bir açıklamalarda bulunmuşlar ve diyorlar ki HTŞ'nin terör örgütü listesinden çıkarılması için henüz bir çalışma yok, ancak HTŞ ile bir diyalog sürdürülecek. Dolaylı bir diyalog Katar üzerinden sürdürülecek. Katar zaten hangi taşı kaldırsanız altından çıkıyor. Türkiye'nin de bölgedeki bir numaralı müttefiki. Katar Taliban'la ilgili de bir geçiş süreci döneminde iktidarın Amerika'dan Taliban'a geçiş sürecinde Afganistan'da böyle bir süreci ev sahipliği yapmış ve yönetmişti. Şimdi Taliban'la ilgili verdikleri görevi Katar'a HTŞ ile ilgili de vermişler gibi gözüküyor. Bunun arkasında elbette Katar'ın da arkasında İngiliz aklının olduğunu biliyoruz. Birleşmiş Milletler'in bu kararının arkasında da böyle bir küresel sistemin yattığı anlaşılıyor. Katar şimdi HTŞ ile diyalog yürütecek. HTŞ'nin uluslararası topluma sisteme entegrasyonu konusunda kendisine verilen bu misyonu, bu görevi yerine getirmeye çalışacak. Ne kadar başaracak, ne kadar başaramayacak onu ayrı göreceğiz. Önümüzdeki dönemlerde Suriye'nin ne olacağına ilişkin birçok senaryo var ama bu hükümetin kalıcı olup olmayacağını, Suriye'de siyasal bir çözümün olup olamayacağını bugünden söylemek henüz çok erken. El-Beşiri de İdlib'de büyümüş, dediğim gibi cihadist, ortaçağ karanlığına dayalı şer'i hükümlerle İdlib'i yönetmiş bir adam. El-Beşir de diyor ki Mart'ın 1'ine kadar böyle gideceğiz. Mart'tan sonra yeni bir durum değerlendirmesi yapacağız. Suriye'de işte anayasal çözüm, seçimler, bir sürü projeler var geleceğe dönük olarak ama dediğim gibi bunların hayata geçip geçmeyeceğini bilmiyoruz. Fakat şöyle, IŞİD artı, IŞİD'in El-Kaide'nin devamı olan HTŞ'nin lideri şimdi bir Suriye'nin lideri olarak selamlanıyor. Dünyada onunla konuşmaya hazırlanıyor. Biden bile söylediklerini not ettik. Sözlerine değil eylemlerine bakacağız diyor.
Suriye'de IŞİD'le mücadelede ağır bedeller ödemiş, dünyayı bu IŞİD belasından kurtarmak için on binlerce insanını feda etmiş bir hareketin lideri Mazlum Kobani, şimdi Türkiye'nin tehditleri altında, saldırıları altında Mazlum Kobani ve arkadaşları tasfiye edilmek istenirken El-Colani, El-Nusra, IŞİD Suriye'de iktidar yapılıyor. Böyle acımasız, böyle ahlaksız bir dünya gerçekliğinden geçiyoruz. Zor. Tabii bütün suçu dış güçlere yüklemek de doğru değil. O konuda bizim de hatamız var, eksiğimiz var, yapamadıklarımız var. Bütün Kürtler olarak, Kürt siyaseti, bütün parçalardan Kürt siyaseti olarak, bütün Kürt dinamikleri olarak biz Mazlum Kobani'nin arkasında ne kadar durduk, ne kadar destekledik, o da tartışılır. Dolayısıyla ağır bir süreç, Rojava açısından da olmak ya da olmamak diyebileceğimiz bir dönem yaşanıyor. Fırat'ın batısından Kürtleri sürdüler, ağır saldırılar vardı. Onlara birazdan değineceğim ama bu HTŞ ile ilgili gelişmeleri bir tamamlayayım. Ondan sonra Fırat'ın doğusuna ve batısına bakacağız. Amerika Birleşik Devletleri dediğim gibi HTŞ ile şartlı bir diyalog için kapıları aralamış. Onlar da dolaylı yollardan görüşmelerin olduğunu söylüyorlar. Ulusal Güvenlik Danışmanları da bu anlamda bölgeye gitti. Amerikalılar HTŞ'den azınlıkların korunması konusunda güvenceler istiyorlar. HTŞ de bu konuda böyle mesajlar veriyor. Aynı şekilde Avrupa Birliği'nden de Fransa'dan ve Almanya'dan bugün önemli açıklamalar geldi. HTŞ ile diyaloğa hazır olduklarını söylediler. HTŞ iktidarını satın almış bir Batı dünyası var. O da böyle anlaşılıyor. Zaten HTŞ daha hükümeti kurmadan Avrupa Birliği ülkeleri, Almanya, Avusturya, Hollanda, Belçika, birçok ülke Suriyeli mültecilerin iltica başvurularını anında durdurdu. Ve bazıları Suriyelileri şimdi geri göndermenin hazırlığını yapıyor. Almanya geri gidecek Suriyelilere ekonomik yardımda bulunacağını da söylüyor. Almanya'daki Muhafazakar Parti CDU bu sürece öncülük ediyor. Geri gidenlere para verelim, bir an önce gitsinler diyor. Böyle bir durum var. Anlaşılıyor ki Suriye ile ilgili gelişmeler daha önceden kotarılmış. Daha önce de bununla ilgili NATO, Avrupa Birliği, Amerika, İngiltere bu alanlarda, yani Batı'da bir simülasyon yapılmış, çalışma yürütülmüş. Her şey bu kadar da tesadüf olamaz. Böylece süreçte yürütülüyor. Şimdi HTŞ'nin sisteme entegresi politikası var. Nasıl olacak, nasıl uygulanacak onu da göreceğiz. HTŞ kendisinden beklenenleri ne kadar yerine getirecek? HTŞ Suriye'de bütün Suriye'yi Batı'nın da ileri sürdüğü gibi kucaklayacak, Biden'ın deyimiyle demokratik bir yönetimin kurulmasına öncülük edecek mi, etmeyecek mi? Fıtratları buna uygun değil ama Siyaseten şimdi herkes bu tür şeyleri söylüyorlar. Bakacağız. İsrail'in konuda ilgili bir takım endişeleri olacak ki İsrail'de Golan Tepelerinden başlayarak işgal alanlarını genişletiyor. Ayrıca dün de yüzlerce hava saldırısı düzenledi Suriye'de. Kamışlı Havaalanı da dahil olmak üzere Esad ordusuna ait üsleri, tesisleri, donanma güçlerini, cephanelikleri vurdu. 250'ye yakın yeri vurduğundan söz ediyorlar. Bu konuda İsrail'in elinde güçlü bir istihbarat olduğu da nerede, hangi silahların nerede depolandığına ilişkin bilgiler olduğunu ve dolayısıyla nokta atışıyla dün gece bunları tamamını bertaraf ettiği söyleniyor. Bu da çok ilginçti. Amerikalılar açıklama yaptılar. Esad'ın kimyasal silah depolarını vurdu İsrail dediler. Amerikalıların da bu konuda İsrail'e askeri destek sağladıklarını da Amerikan Dışişleri Bakanlığı sözcüsünün açıklamalarından anlıyoruz. Rojava'daki, Kamışlı'daki füze depolarının da vurulduğu söyleniyor. Dolayısıyla dün ciddi bir patlama olmuştu Kamışlı'da. Kamışlı Havaalanı'ndaki patlama Nusaybin'den bile görüntülenmişti. Anlaşılıyor ki oradaki cephanelikler, füze depoları vurulmuş. Zaten Amerikalılar da bugün bunu açıkladılar. Etkinlik savaşı sürüyor. İsrail Şam yakınlarına kadar da geldi. HTŞ'den, İslamilerden bu konuda bir tepki yok. HTŞ'nin henüz Rojava'ya dönük siyasetinde de bir netlik yok. Fakat bazı çete güçleri, bazı cihadist güçler Deir Zor'da, Irak sınırında takım hareketlenmeler içine girdiler. Orada SDG'nin daha önce elde ettiği mevzilerden SDG'yi geri itmeye çalıştılar. Koridoru kestiler. TANAP'a uzanan, Ürdün sınırına uzanan koridoru kestiler. Irak kapısına da yerleştiler. Önümüzdeki günlerde ne olacağını bilmiyoruz. Fakat Türkiye'nin öncülük ettiği cihadistlerin Fırat'ın doğusuna dönük de saldırıları sürüyor. Menbiç işgal edildi. Tel Rifat'tan sonra Menbiç de işgal edildi. Henüz SDG'den bir açıklama gelmedi. Yer yer bölgede çatışmalar olsa da SDG güçlerinin bazı direnişleri sürse de bazı alanlarda esas olarak Menbiç'in işgal edildiği anlaşılıyor. Suriye İnsan Hakları Gözlemevi bugün bildirdi. Menbiç'te hastaneyi basmışlar. Oradaki yaralı SDG savaşçılarını infaz etmişler. Çeteler bunu yapmış. Suriye Gözlemevi diyor ki Kürtlere dönük intikam saldırıları sürdürülüyor. Siviller öldürülüyor. Sivillerin evleri, iş yerleri yakılıyor. Aynı şekilde diyor ki hastaneyi bastılar. Hastanede onlarca SDG savaşçısını katlettiler, infaz ettiler diyor. Bu konuda henüz SDG'den açıklama gelmedi ancak Özgür Medya mensuplarının da sosyal medyada paylaştığı videolar vardı. İnsan o videolara bakmak istemiyor. Doğrusu ben de izlemedim.
Sadece Suriye İnsan Hakları Gözlemevi'nin açıklamalarına baktım. Bunun haberlerini aldım, paylaştım. Böyle ağır bir dram yaşanıyor ve bugün saldırıların Kobani'ye doğru da sürdüğü söyleniyor. Yine Özgür Basın'dan öğrendiğimiz kadarıyla Karakozalak Köprüsü'nde şiddetli çatışmalar var ki o köprü Fırat'ın doğusunu Kobani'ye bağlıyor. Köprüyü geçtiğiniz zaman Kobani başlıyor. Kobani'deki tepelere, köylere, yerleşik yerlerine dönük savaş uçaklarının saldırıları da sürüyor. Tişrin bölgesinde çok şiddetli çatışmalar var. Dünden beri o çatışmalar da yaşanıyor. Öyle anlaşılıyor ki Türkiye'nin diplomatik temaslarından da onu anlıyoruz ki Türkiye Trump yönetimi oturmadan Fırat'ın doğusuna doğru da bir saldırı planlıyor. Hava saldırıları sürse bile bir kara saldırısı konusunda öyle anlaşılıyor ki Türkiye diplomatik temas yürütüyor. Her ne kadar Amerika itiraz etse de oradaki müttefiklerimizi IŞİD'le mücadelede ortaklarımızı koruyacağız dese de Biden kendisi bunu kendi ağzından önceki gün açıkladı. Türkiye buna rağmen saldırılarını sürdürüyor, durmuyor. Türkiye NATO'yu da bu konuda devreye koymaya çalışıyor. Erdoğan bugün NATO Genel Sekreteri ile görüştü. Türkiye'nin Dışişleri Bakanı Amerikan Dışişleri Bakanı ile görüştü. Türkiye'nin Genelkurmay Başkanı da İngiltere'nin Genelkurmay Başkanı ile görüştü. Dolayısıyla bir saldırı içinde diplomatik bir altyapı da hazırlamaya çalışıyorlar. Türkiye dediğim gibi Trump yönetimi oturmadan Kürtleri güçten düşürmek, çökertmek istiyor. Dolayısıyla Rojava açısından, Rojava'nın tamamı açısından, Fırat'ın batısından zaten Kürtleri önemli ölçüde sürdüler, tehcir ettiler, oradan çıkardılar. Şimdi Fırat'ın doğusunda bir kapsamlı saldırıya hazırlanıyorlar. Dolayısıyla Rojava açısından ciddi bir sıkıntılı süreç var. Kürtler açısından olmak olmamak durumu söz konusu. Rojava'nın korunması, Rojava'nın bu süreçten, bu geçiş sürecinden en azından salimen çıkması gerekiyor. Onun için de hepimizin, herkesin ve Kürt siyaseti başta olmak üzere yeni bir takım hamleler de yapması gerekiyor. Çünkü süreç giderek ağırlaşıyor. Dediğim gibi Suriye'de henüz her şey olmuş bitmiş değil. Suriye'nin ne olacağı da henüz belli değil. Suriye çözülebilir, parçalanabilir de. Fakat süreç ağırlaşıyor, giderek ağırlaşıyor. Dolayısıyla Kürtlerin bu konuda bir tutum geliştirmeleri, birlikte bir tutum geliştirmeleri gerekiyor. Çünkü Rojava'dan sonra Güney Kürdistan'daki kazanımlar da aynı şekilde tehdit altına alınacak. Oradaki kazanımlar da bir biçimde çökertilecek, tasfiye edilecek. Kürtlerin kaderi birdir ama Kürtlerin siyaseti, siyasi partileri bu basireti gösterme yeteneğinden de yoksundurlar. Birlikte hareket edemiyorlar. Bu konuda ciddi toplumdan da tepkiler var. Fakat işte siyaset böyle. Zaten Kürt siyaseti böyle bölünmüş, parçalanmış, yetersiz olmamış olsaydı Kürtlerin başına bu kadar şey de gelmezdi ama ne yapalım? Kürtlerin de siyaseti bu, Kürtlerin de öncüleri bunlar.
Uzaydan öncü getirecek durumumuz yok. Dolayısıyla bunları zorlamak, eleştirmek gerekiyor. Çünkü son aşamadayız, final aşamasındayız. Herkesin bir parça kendisini gözden geçirmesi, nerede hata yapıyoruz diye kendisini bir sorgulaması gerekiyor. Yoksa iş işten geçmiş olacak. Ondan sonra da zaten dövünmenin de, eleştirmenin de, ne bileyim öz eleştirinin de bir faydası olmayacak. Dolayısıyla henüz vakit varken herkesin yeni bir durum değerlendirmesi yapması kaçınılmazdır. İsrail'den önemli açıklamalar geliyor. Herkesin sustuğu yerde İsrail konuşuyor. Tabii İsrail'in de kendi siyasi hedefleri açısından önemli. İsrail bölgede Kürtlerin gücünden, birikiminden, potansiyelinden de emin. Onların <clears throat> aslında dengeleri değiştirebilecek, etkileyebilecek güçleri olduğunu da biliyor. İsrail Dışişleri Bakanı bugün uzun bir briefing verdi basına ve orada Kürtlere önemli bir <clears throat> özel bir yer ayırdı ve dedi ki Türkiye'nin saldırılarından Kürtleri korumalıyız. Kürtler IŞİD'e karşı cesurca savaştılar. Uluslararası toplum şimdi Kürtleri yalnız bırakmamaları, Kürtlere sahip çıkması gerekiyor dedi. Türkiye'nin uyguladığı cihadistlerle birlikte Menbiç'te uyguladığı savaş siyasetini eleştirdi. Kürtlere dönük savaş siyasetinin <clears throat> yaratacağı sıkıntılardan söz etti ve buna karşı gelinmesini söyledi. Açık bir biçimde Kürtlere destek olun çağrısı yaptı. Aynı şekilde Suriye'de bir çözüm olacaksa en önemli ve en uygun çözüm dedi, özerkliktir. Suriye ademi merkeziyetçi bir yöntemle otonom bölgelerle yönetilmelidir. Suriye'nin sosyolojisi de bunu gerekli kılıyor dedi. İsrail'in tutumu önemli. İsrail'in yeni Amerikan yönetimi üzerinde de bir takım etkileri olabileceği hesaplanıyor. Türkiye'nin aslında bundan ötürü de elini çabuk tutmak gibi bir politikası var. Trump yönetimi oturmadan İsrail'le birlikte Suriye'nin yeniden şekillenmesinde, Orta Doğu'nun yeniden şekillenmesinde, Kürt meselesinin bir biçimde bir statüyle çözülmesinde harekete geçebileceklerinden kaygı duyduğu için ve Türkiye bunu istemediği için saldırılarını sürdürüyor ve önümüzdeki günlerde saldırılarını artıracağı da benziyor. Ancak bunların kırılabilme ihtimali de vardır. Kürtlerin bu saldırıları göğüsleyebilme ve geri çevirebilme imkanları da vardır. Yeter ki Kürtler üzerine düşen tarihsel sorumlulukları yerine getirsinler. Direnen bir Rojava gerçekliği var, direnen bir SDG, YPG gerçekliği var. Onlara söylenecek herhangi bir sözü yok. Hiç kimsenin bir sözü de olmamalı. Ancak onlar da yalnız bırakılmamalı. Böyle bir tarihsel dönemden, böyle bir kritik süreçten geçiyoruz. Dolayısıyla Rojava meselesi Kürtlerin geleceğinin düğümlendiği bir mesele. O meselenin çözümü konusunda herkes ne yapacaksa şimdi yapmalı. Bu sözlerle bitireyim. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın. Size iyi bir akşam diliyorum.